Ne vereyim abi? Bulma mı olsun? Hayır mı? Yakından bak bir istersen. Black Cat mi? Bu da mı değil? O zaman Spider-Man. Bu mu? Ha, sen Limited istiyorsun o zaman. Peki bakalım. Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere hobilerim bölümünde PlayStation 4 için özel üretilen Spider-Man Collector's Edition kutu açılışını yapacağım. İsterseniz haydi gelin kutuyu beraber açalım. Şimdi siz benim kutuyu gerçekten açmadığımı düşünüyor musunuz? Tabii ki de hayır. Tabii ikinci kez açmadan önce kutuyu beraber inceleyelim. Kutunun dış görünüşü bu şekilde. Birkaç farklı dil var. Türkçe de var bunların içerisinde. Oyun Türkçe miydi hatırlamıyorum yalnız. O kadar uzun oldu ki oynayalı. Türkçe değildi. Türkçe altyazı da yoktu. Aynen. Büyük ayıp. En güzel kısmı arka tarafı. Dış kutusu çok daha güzel kutunun bu arada. Ama içi için o kadar iyi diyemeyeceğim. Bu sürümden daha çok beklentilerim vardı. Oyun mükemmel çıktı ama şu şekilde hayal kırıklığına uğradım. Figür ve içinden diğer çıkanlarla ilgili. Şimdi kutunun alt tarafı bu şekilde kıpkırmızı düz. Kutunun üst tarafı bana bakacak şekilde ayarlarsam bu şekilde yine yanları New York'un binaları var. Spider-Man yine Ve yine bir yan tarafında örümcek logosu var. Dediğim gibi bir önceki kutu çok daha güzeldi. Bu kutuyu da açtığımızda yine kaldıralım. Artbook çıkıyor. Ve oyunumuz geliyor. Ve figür. Şimdi figürü çıkardıktan sonra ilk başta artbook'u inceleyeceğim. Daha sonra figür gelecek. Kutu bu şekilde gayet korunaklı. Şimdi oyun metal bir kutuda geliyor. Şurada bir çıkartması var. Yine oyunun içinde bir oyun kutusunun içinde bir çıkartma var. Tabii bunu kullandım. Bonus contentleri. Oyun DLC'leri kısa. Şunu da çıkartalım hatta. Farklı dillerde kullanım kılavuzu var. Burada hiçbir şey yok. Ama çıkartması çok kötü bence. Oyunun kutusunun iç tarafını da göstereyim. Ona atladık. Kutusunun iç tarafı, hatta disk de bu şekilde bildiğimiz odaklarsak PlayStation diski. Şimdi kutuyu bir yana kaldırıyorum. Artbook'a bakalım beraber isterseniz. Yine farklı dillerde ve Türkçe'de bunun içerisinde. Artbook tamamen İngilizce diyebiliyorum. Sadece şu içerisindeki belge, broşür de Türkçe yazıyor.
Yine Spider-Man çizimleri. Karakterler daha önce bu şekillerde çizilmişler. Ama şu an buna benzer şekillerde. İlk Doktor Octavius'u bu şekilde çizmişler. Daha doğrusu bu şekilde, bu şekilde ama oyunda yine bu şekilde. Mary Jane'in ilk çizimleri güzelmiş. Gerçekten keşke öyle kalsaymış. Ya en az filmdeki kadar kötü bir Mary Jane. Oyun içerisinden de spoiler verdik. Yani son filmdeki kadar ne yazık ki kötü bir Mary Jane. Oyundaki karakterler hızlı hızlı geçtim biraz ama bu daha güzel bir görsel. Bu oyunu çıktığı gün aldım. Oyun daha yüklemiştim sanırım. Açılmamış mıydı? Galiba açılmıştı. İlk defa bir oyunu dünya ile birlikte aynı anda oynadım. Gerçekten keyifliymiş. Fiyatı pahalıydı çok. Figür için bu kadar fiyat verdim. Ama figürden de istediğim kaliteyi açıkçası alamadım. Şimdi figürü beraber isterseniz incelemeye başlayalım. Şimdi figürü yakınlaştırırsak bu şekilde yukarıdaki kamerayı tutuyorum.
Figürde yani bazı boya yerleri çok mükemmel değil. Yani yine iyi gibi gözüküyor ama yani mürekkeplerin, boyaların daha doğrusu kenarlara taştığı yerler var. Şöyle önden gösterecek olursak. Şimdi Spider-Man tarafı kauçuktan yapılmış. Ama alt kısımlar plastiği çok kalitesiz. Limited bir ürün zaten collector versiyonu olduğu için. Altında yine alt plastiği bilmiyorum rahat gözüküyor mu? Çok kalitesiz ve kötü. Bir numara var. Belki toplam sayısı olabilir ürünle ilgili. İnternette görüyorum, D&R'da görüyorum. Hala tabii bu versiyonları var. Ben biter diye elimi hızlı tutmak istedim ama nedense Spider-Man'in Collector versiyonları piyasada bir hayli fazla. God of War mesela arıyorum ya da Uncharted Collector versiyonlarını arıyorum. Onlar pek fazla yok ama Spider-Man'i çok fazla getirmişler. Hayranı çok var diye. Figür bu şekilde. Karşıdan durduğunda gayet hoş. Yani ama çok da bir premium figür değil. Oyunu çıktığı zaman alırsanız gerçekten değiyor. Şimdi alırsanız açıkçası tabii oyunun fiyatı çok fazla düştü şu an. Bence oyunu alın. Spider-Man'in başka figürlerini alın derim. Bu hobilerim bölümünde ilk tanıttığım Spider-Man figürü oldu. Kanala abone olmadıysanız abone olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Paylaşmayı unutmayın bak. Sizin için kutuyu bir daha açtım. Lütfen paylaşın.